Çiftçi ağla girip gözüne çarpan ilk koyunu alıp kesmek için bıçağını bileyliyordu. Koyunlar başlarına geleceklerinden habersiz yiyip içiyorlardı. Çiftçi yanlarına aniden geldi. İçlerinden birini gözüne kestirdi. Koçu boynuzlarından tuttu ve kesimhaneye götürmek istedi. Ancak seçtiği koç yaşlı bir koçtu ve neler olacağını hissetmişti. Ölüme gidiyordu. Birden yırtıcı bir aslan gibi kasabın elinden kurtuldu ve kaçmayı başardı. Onu bekleyen ölümden kurtulmayı başarmıştı. Çiftçi olanlara şaşırmıştı. Bu koçu yakalamaya harcayacak zamanı yoktu. Başka bir koyunu yakalayıverdi ve onunla birlikte ağıldan çıktı. İkinci koyun sessiz sakin bir koyundu ve mukavemet göstermeden teslim olmuştu. Yalnız sürüdeki koyunlardan biri sanki ona veda eder gibi bir sesle meylemeye başlamıştı. Sürüdeki diğer koyunlar da bu sesten hoşlanmış olacaklar ki hepsi yüksek sesle meylemeye başladı. Öyle ki çiftçinin Bismillahi Vallahu Ekber sesini bastırıyorlardı. Koyunun ölüm korkusu sürüye ulaştığında her biri onları kesecek olan çiftçi gelinceye kadar yiyip içmelerine geri döndüler. Çiftçi daha önceden diğer koyunların görebilecekleri bir yerde koyunları kesmekten kaçınırdı ki onların öfkesini üstüne çekmesin ve koyunlar ağılın çitlerinden atlayıp kaçmasınlar. Ancak koyunun mutlak teslimiyetini görünce kendine boş yere zorluk çıkardığını anladı. Bundan sonra koyunları çevresine toplayıp bıçağını tek seferde bileyleyip koyunu kesmeye başladı. Geride sağ kalan koyunlar kasabın bıçağında başlarına gelecekleri görebilirler. Ancak kaçmaya ve direnmeye çalışanların da önünde bu gerçek dimdik dururdu. Bir gece genç bir koç bu ölümle sonuçlanan ağıldan kaçmanın ve diğer koyunları da oradan çıkarmanın bir yolunu düşündü. Diğer koyunlar ağılın çitlerini yıkmaya çalışan genç koçu cüretinden dolayı dehşete düşmüş bir halde izliyorlardı. Bu ahşap çitler çok da kuvvetli değillerdi. Çiftçi koyunlarının kaçmaya çalışmayacak kadar itaatkar olduğunu biliyordu. Genç koç kendini bir anda ağılın dışında buldu. Ağılın içindeki diğer koyunları da kimseler görmeden açmayı başardığı açıklıktan çıkarmak istedi. Ancak tek koyun bile onunla birlikte çıkmak istemedi. Aksine hep birlikte bu koyuna sövüyor ve onu lanetliyorlardı. Bir yandan da çiftçinin olan biteni fark etmesinden endişe duyuyorlardı. Genç koç son kararlarını bekleyerek koyun sürüsüne baktı. Sürüdeki hayvanlar bu koçun önerdiği gibi ağıldan kaçıp kendilerini çiftçinin bıçağından kurtarmak konusunda fikir birliğine vardılar. Gelen son karar genç ve cesur koçu şaşırtmış ve hayal kırıklığına uğratmıştı.
Ertesi sabah çiftçi işlerini halletmek için ağla gelmişti fakat büyük bir şok yaşamıştı. Ağılın çitleri kırılmıştı. Fakat sürü olduğu gibi içeride duruyordu. Kimse oradan kaçmamıştı. Sonra ikinci şoku yaşamıştı. Ağılın ortasında ölü bir koyun yatıyordu. Sanki saldırıya uğramış gibi bedeninin her yerinde yaralar vardı. Bu kıssadan ise insanlar yaşadıkları olumsuz şartlardan kurtulmaya ve kaçmaya karar vermedikleri sürece kahramanlar ancak onların kurbanları olur. Koç testisi insanlar arasında koç yumurtası olarak bilindiği için genellikle bu şekilde anılır. İnsanlar et yemeyi, özellikle de pek çok faydası olduğu için koyun eti yemeyi tercih ederler. Her şeyden önce koyun eti İslam dininin bize yemeyi helal kıldığı etlerdendir. Bildiğimiz üzere koyun eti temiz ve güzel bir et çeşididir. Koçun en lezzetli kısımlarından biri de yumurtasıdır. Koç yumurtası bilimsel olarak koyunların üremesi için gerekli olan yumurtaların bulunduğu kısımdır. Tıpkı koyunun diğer bölümleri gibi koç yumurtasının da vücuda pek çok faydası vardır. Özellikle çocuk planlayan çiftlerin cinsel gücünü artırdığı bilinen bir gerçektir. Koç yumurtası veya koç yumurtaları olarak telaffuz edilse de iki tane oldukları için çoğul kullanım daha doğrudur. Koç yumurtaları gerçekten de iki yumurtayı andıran bir görüntüye sahiptir ve koçun vücudunda dışarıdan baktığımızda görebileceğimiz bir noktadadır. Koç yumurtası insan bedenine faydası olan pek çok vitamin ve mineral içerir. Potasyum, sodyum, magnezyum, demir, fosfor bunlardan bazılarıdır. Kolesterolü düzenler, testosteron hormonunu dengeler. Her yüz gram koç yumurtası yüz otuz beş kaloridir. üç gram yağ, yirmi altı gram protein ve bir gram karbonhidrat içerir. Bu besin değerlerine ek olarak protein ve yağ değerlerinin dışında kasları kuvvetlendiren besleyici bir gıdadır. Bu yüzden sporla ilgilenen ve kas yapmaya çalışan kişilerin sıklıkla tükettiğini görebiliriz. Ancak koç yumurtasını her gün tüketmek de önerilmez. Çünkü çok fazla kolesterol değerine sahiptir ve fazla tüketmek sağlık sorunlarına yol açabilir.